Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün 5 parmak kontrol hassasiyet ayarı gösteriyorum. Avga alayım. Bir de M416 alayım. Evet arkadaşlar, bu 5 parmak ayarı olacak. Bakın mesela lan. Mesela ilk 3x'e göstereyim ya da ondan sonra ilk 3x'te M4'le göstereceğim. Yani her şeyde hassasiyeti olduğu gibi bu da azıcık sekebiliyor. İlk önce spreyleri göstereceğim. Ondan sonra kontrol hassasiyeti geçeceğim. Bekleyin arkadaşlar, yapamadım ben. Jiroskop da çok fazla şey yapıyor. Böyle arkadaşlar. 6x'i de göstereyim. Benim bunda en sevdiğim 6x spreyi çok iyi gidiyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu da iyi ama yani çok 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 iyisinden daha az sekiyorsa hassasiyetiniz tabii ki değiştirmenize gerek yok. Şimdi AUG'la göstereyim arkadaşlar. 3x. Böyle. 4x. Böyle. 3x. Ha, 3x göstermiştim doğru. 6x. Böyleyken şimdi 3x'e çekerek yapacağım. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce hassasiyeti göstereceğim. Ondan sonra kodu paylaşacağım. Evet, çünkü kodun zamanı geçebiliyor. Süresi geçebiliyor. Ben belki hassasiyeti bırakmış olabiliyorum. Böyle arkadaşlar. Videoyu durdurup yaparsınız. Böyle. Jiroskop ayarım da böyle arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar. Kontrollerimi göstereyim şimdi. Arkadaşlar azıcık bulanık kontrollerim, o yüzden göremeyebilirsiniz de. Böyle arkadaşlar kontrollerim. Bir opaklığını açayım. Hepsinin. Ondan sonra şey yaparım. Hepsi sizin için. Aç opaklığını aç. Nasıl düzelteceğim ben bunları? Evet arkadaşlar böyle. Dürbün 226. Böyle iptal de onun arkasında arkadaşlar. Harita burada. Böyle arkadaşlar yani. Hızlı dürbün değiş burada. Böyle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun ve bay bay.